Ey sevgili, sen yalnızlık nedir bilir misin? Öyle bir başına filan kalmak değil. Kalabalıkların içindeki yalnızlık, kimselerin içindeki kimsesizlik. Her şeyin varken hiçbir şeyin olmaması. Oluk gibi akan pınarın başında bir tas suyun dolmaması. Sen ayrılık nedir bilir misin? Öyle çekip gitmeler filan değil. Tam iken ortadan ayrılmak, bütün iken yarım kalmak, İki gözünden birini yitirmek, hiç başlamadan bitirmek, henüz gelmeden gitmek. Sen aşk nedir bilir misin? Öyle sevmeler filan değil. Onu tam yüreğinde hissetmek, her an, her saniye düşünmek, yokluğunda üşümek, varlığında alev almak, sarılmak değil, sarmak, dokunmak değil, tek vücut olmak, varlığında birleşip onda kaybolmak, yokluğunda tükenip yapayalnız kalmak. Peki kader? Kader nedir bilir misin? Öyle korkularını kırıp alamak değil, kaçmalarına bahane filan hiç değil. Kılıcın önünde boynunu eğmek, hakkındaki hükme razı gelmek, kalbinin sesine kulak vermek, rüyalarının peşinden gitmek, hayallerini süslemek, onunla buluşmayı düşlemek, her şeyden önce inanmak ve kayıtsız şartsız teslim olmak. Ben tam bir teslimiyetle hakkımdaki hükmüne razıyım ey sevgili. Eyvallah.